You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on a golden.
Merhaba, bugün sizler için ritim bloklarından oluşan iki farklı çark hazırladım. Ee, bu çarklara ulaşabilmeniz için linklerini sizinle paylaşıyorum. Ee, dünyaca ünlü e, ritim e, beden perküsyonu üstadı Keith Terry'nin hazırlamış olduğu ritim blokları kısaca şöyle oluşuyor. Birden dokuza kadar yapacak olursak e, el vurmayla başlıyor, göğüste devam ediyor, ardından bacak üstü, yan bacak ve ayaklar şeklinde. Yani tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi çarkı çevirelim. Bakalım karşımıza ne gelecek. üç ve beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. üç ve yedi. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, beş ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. üç, beş ve dokuz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, yedi, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, dokuz ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç. Evet. Çarkımızı çeviriyoruz. Karşımıza gelen ritim gruplarını yapıyoruz. Bunların hepsini Wellness site'den kendiniz tekrar oluşturabilirsiniz. Ya da benim gönderdiğim linkten tıklayarak bağlanıp kendiniz yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde çektikten sonra yine Sakarya çevrim içi etkinliği olarak bizimle paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on the